Hoş geldiniz. Merhabalar. Güzel, harika, muazzam, muazzör bir kalabalık var. Umarım sakin bir program geçiririz. Nasılsınız efendim?
Ben sürekli görüldü yiyorum davet almak için yazdığımda.
İkinci kez gelmişsin ama. Yanlış bir şikayet değil mi bu?
Yok, beşinci benimki de.
<laughs> Haydi bakalım. Çok iyi. Hoş geldin.
Hangi Amerikan başkanı geliyor abi, bunu da söylersen <laughs> çok iyi olur yani.
Bizim de çok şaşırdığımız bir konu oldu. Eski Amerikan başkanları iklim krizleriyle ilgileniyorlar. Dünya barışıyla ilgileniyorlar biliyorsun. Emekli olduktan sonra bir meşgale lazım <laughs> Amerikan başkanlarına. Bu programa katılma isteklerinde bulunmuşlar. Yakında açıklayacağız. Senin 5. kez gelmen de çok enteresan bu arada.
Ben ama ismimi vermedim, o yüzden bulamazsınız diye tahmin ediyorum ama.
Tamam. Ay şu an ifşa ettin kendini ama.
Abi ben geleyim ya. Yani
Oğlum bir insan şöyle bir programdan nasıl zevk alır ya?
Abi öyle deme.
Kravat iğnesi koktum, takım elbise koktum artık.
Gece uyurken 32. gün falan açıyorum yanda, öyle uyuyorum falan.
Cümle çok acayip korkuttu beni ama. <laughs> Allah.
Yok yok abi. Eyvallah.
Birçoğumuz çünkü gece uyurken 32. gün açıyoruz. Evet. Tamam.
Abi bir şey isteyeceğim de ben telefonumun şarjı bitiyor. Şarj aletine ihtiyacım var.
Oh. Of, çok acayip program olacak. Konuklara bak. İzninizle programı başlatayım o zaman. Mevzular Açık Mikrofon'a hoş geldiniz. Babala TV'desiniz.
Padişahım sen olmasan kimin gelirdim aklına?
Türkiye İşçi Partisi %51 oy aldı. Tek başına iktidar oldu. Haydi bakalım sosyalizm bir günde.
Hoşuna gitti. İtiraf et.
İşte o zaman bazı şeyleri konuşacağız.
Biz de not alıyoruz.
Dikilince cümle alem karşıma.
Twitter'da aldığımız bilgiye göre yine biz bakmazken Mevzular Açık Mikrofon'un formatı dışına çıkılmış. Çok fazla taraftarınız varmış.
Gel geç karşıma. Çiçek eken var saksıma, bir de kasteden var sabrıma.
Güzel. Kim istiyorsa verin lütfen mikrofonu. Ne? Evet.
Tapanlar var vicdanına, bir de
Öncelikle zamanında İşçi Partisi olduğunuz için size oy vermiştim. Elim kırılsaydı keşke vermeseydim.
Veremezsiniz ki.
Veremezsin abi, ilk defa.
Hiç seçime girmedik biz ya.
Şöyle özellikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini kullanırken sayın demiyor. Herkese sayın diyorlar. Kendisine sayın demiyorlar. Öncelikle ona dikkat etmemiz lazım. Çünkü şu anki mevcut Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Erkan Başkanım şöyle bir cümle kullandı. Aynı masada Evet, Sayın Erkan.
Sayın Erkan.
Ellerin o kalpazan yaver.
Buyurun hanımefendi. Evet.
Seks.
Olsun, olsun, olsun. Varlık sebebimiz efendim, buyurun.
Türkiye İşçi Partisi olarak Ali Ronay'ı neden milletvekili adayı olarak gösterdiniz? Kendisi bir patron. Bu kadar insan varken neden bir patron tercih ettiniz? Bu imaj açısından çok kötü bir durum bence.
Sadece bir patron değil, işçilerine sigorta ödemeyen bir patron.
Verilerimiz her tarafa saçılıyor. Bugün de e-nabız satılmış, bilmiyorum gördünüz mü?
Görmedim mi? Katar'a mı satı? Ya kime satılacağıydı değil mi?
Serra Hanım AKP ile tipine şartlarda seçim yarışına girmediğini belirtirken Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum üzerinden sarf ettiği zengin Sünni Türk yaşlı bir erkek değilseniz gerçekten hayatınız çok zor cümlesinde.
5 numaralı Sefir Bey hakim oldu tekrar Ayrton, ancak dışarıdan Bitcoin geliyor.
Abi bir tek Serra Hanım'ı anladım, sakin ol. Dur. <laughs>
Siz hangi partiden efendim?
Eski AK Partili.
Ne zamana kadar?
5 sene öncesine kadar.
Harika. Şu an?
Şu an Zafer Partisi.
Zafer Partisi oyları bölüyor demek ki ama yanlış yerden. Buyurunuz beyefendi, sorunuz lütfen.
Öncelikle simitler için çok teşekkür ediyorum. Vallahi bu saatte 3 tane yedik yani.
Oğlum ben bir tane yiyemedim diyorum, nerede bunlar? <laughs>
Vallahi bilseydim ben 3 tane yedim ya, çok güzeldi.
Afiyet olsun kardeşim.
Sen tam AK Parti'den ayrılamamışsın falan.
Ah kızma padişahım, alınıp kırılma. Ver hesabını sonra gel.
Abart.
Çok sevdiğim bir fıkra var. Bu Ermeni meselesi var ya. Bir Kürt, bir Ermeni, bir de Türk yürüyorlar. Bir üzüm bağına geliyorlar.
Şu an bile komik.
PKK'yı savunanlardan ayrılıp da tek başına dimdik durup %1 oy alsa buradaki gençlerin hepsi onu desteklemez mi?
Zafer Partisi in the house.
Siz hala bu insanları savunabiliyor musunuz? Daha demin İstanbul Sözleşmesi konusu açılmışken bir kadına şiddet uygulayan bir katil adamı nasıl savunabiliyorsunuz? Teşekkürler.
Birinci sıra adaylarınız genellikle popüler insanlardan oluşuyor. Mehmet Aslantuğ, İrfan Değirmenci gibi. Bunu bir emeğin, bir işçi dostu, işçi partisinin temel siyasi politikasına nasıl sığdırıyorsunuz?
Niye Mehmet Aslantuğ'la İrfan Değirmenci işçi, emekçi değil mi hocam?
Bir İGDAŞ işçisinden daha işçi değildir.
Neden?
İşçinin azı çoğu olmaz.
Hocam siz ne iş yapıyorsunuz arkadaşım?
Öğretmenim normalde.
Siz işçi misiniz değil misiniz?
Ben işçiyim.
E tamam.
Ama ben yazlarımı yatta geçirmiyorum Bodrum'da.
Yapmayın
Mehmet abi de geçirmiyor, merak etme.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Trabzon'dan geliyorum.
Ben Murat Aslanoğlu, Zafer Partisi İstanbul 2. Bölgeden milletvekili adayıyım.
Çiçek eken var saksıma, bir de kasteden var sabrıma.
Zafer Partisi'ne buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir programda yalnız bırakmıyorsunuz ya. Bu nasıl bir kalabalık? Her bölümde kesin.
Zafer Turizm'le gelmiş.
Sevgili Ahmet Bey'le aynı sahada mücadele ediyoruz. Çok zor bir sahada mücadele ediyoruz. Türkiye'nin en zengin ve devleti tamamen kullanabilen bir AK Parti milletvekili adayına karşı mücadele ediyoruz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya karşı mücadele ediyoruz. Ben 10 tane araba kaldırıp gençlik kollarından bir kısım arkadaşları kanalize ettiğimde, bir konvoy yaptığımda önüme panzerlerin, akreplerin yol açtığı iktidar destekli, devlet destekli bir İçişleri Bakanı'yla mücadele etmeye çalışıyorum. O yüzden Ahmet Bey'i özellikle tebrik ediyorum. Çok zor bir bölgedesiniz. Cesaretinizden dolayı, çabanızdan ötürü tebrik ediyorum. Kolay değil o bölgede aday olmak.
Estağfurullah.
Ne güzel bir diyalog oldu. Buyurun. Evet.
Hepimiz memleketin iyiliğini istiyoruz. Ben Zafer Partisi'ndeyim. O tipte diye farklı bir şey düşünmüyoruz. Herkes Türkiye'nin...
Gelip böyle sarılasım mıncırasım geldi sizi yani gerçekten. <laughs> Hakikaten çok özlediğimiz diyaloglar bunlar.
Herkes...
Tebrik ederim. Bravo.
Murat Bey yanlış partide siyaset yapıyor.
Hayır, çok doğru bir partideyim. Şimdi geliyoruz.
Bomba geliyor efendim bence.
Oğuzhan Bey.
Neredesiniz?
Buradayım. Yanınızda.
Ha, ben
Selam. <laughs>
özür dilerim, pardon. O kadar alıştım ki orada erkeklerin oturmasına.
Değil mi ya? Ben de onu
Bir kadın sesi duyunca dedim ki izleyicilerden geliyor herhalde. Çok pardon.
Vallahi o da Türk siyasetinin ayıbı olsun.
İşçilerin dijitalleşme sürecinde mağduriyet yaşamaması için ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz?
İnterneti keseceğiz.
Masa başında çalışıyorum. Tayyip Erdoğan konuşuyor bir taraftan arkada. Zaten hep o konuşur. Aşırı terörist dedi. Hayatımda ilk defa duydum. Bir an şok oldum. Böyle döndüm. E tabi şimdi hepimiz terörist olunca birileri de aşırı terörist.
Şimdi gel geç karşıma. Çiçek eken var saksıma, bir de kasteden var sabrıma. Sarılanlar yalnızlara, bir de terk eden yalnızlığa. Tapanlar var vicdanına.